Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte B M X Pro oynayacağız. Bisikletle çok garip garip hareketler yapacağız. Ee, ama bir sorunumuz var. Bisikletin üstünde insan yok. Boş bir bisiklette yapacağız. Bence insan olsa daha eğlenceli olabilirdi. Şimdi size hemen bisiklet ben. Ee, böyle birinci seviyede küçük siyah bir bisikletim var. Diğer rengi kırmızı. Onun diğer rengi mavi. Büyükte de bir tane bu açık yeşil mi koyu yeşil mi bilmiyorum. Bu açık yeşil mi koyu yeşil mi bunu da bilmiyorum. Böyle renkleri var. Hemen başlayalım. Ben bu rengiyle oynamayı tercih ediyorum. Çünkü bu rengi daha çok seviyorum. Tamamdır. Şimdi hareketlerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. Ya garip bir hareket denedim ama olmadı. Oy. Ya bak bir de düşmesek işte. Çok sinirleniyorum böyle oyunlarda ben. Oy. Oy. Ah! Yeah. Puanımız kaç? Çok düşük ya. doksan beş bin dokuz yüz seksen bir çok düşük bir puan arkadaşlar. En az altı yüz bin puan yapmamız lazım. Çünkü rekorum altı yüz bin puan. Diyeceğim, o hareketleri de nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum. Bu oyunu bayağı uzun zamandır oynuyorum. Kaç yıldır oynuyorum? Herhalde bir iki yıldır oynuyorum. So-, daha kaç gün önce başladım o oyuna? Ben bir, bir iki gün önce başladım. Ama kanalda bu oyunun videoları var çünkü, e, işte o bilmem kaç ay önce. Neyse, şu an çok kötü hareketler yaptığımız için puanımız da bayağı düştü. Bakın manevraları görüyor musunuz işte. Ya neden olmuyorsun? Neyse, sorun yok. elli beş bin altmış bir puan çok düşük bir puan. One, two, three. Sıkıntı yok. Biraz fazla sinirlendim bu arada, kusura bakmayın. Bu arada tableti falan da vurmuyorum. Ba- bazı kişiler böyle yapınca videoları çok izleniyor da. Ka- tabletin kamerasını böyle kapatıp kapatıp duruyorum. Koca parmağımdan dolayı. Aa, çok garip bir hareket yaptım. O nasıl oldu? Puanımız kaç? Puanımız kaç? on üç bin seksen iki çok az. Şöyle bayağı güzel hareketler yapalım. Aslında ben bu oyunu işte böyle oynuyorum. O kadar kötü oynamıyorum.
elli dokuz bin yüz yetmiş altı daha da düşük. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Hayır! Çarpı dörtlük puan gitti. Hareketlerimizin hepsi gitti şu an. Yani bizim puanlarımız if-, e, iflas etti şu an. Puan diye bir şey kalmadı. Oy tamam. Hadi burası son yer. Burada çok iyi hareket yapmamız lazım. Yes! Kaç puan? Kaldırıyorum. İlk önce siz bakın lütfen. altmış altı bin iki yüz dört. Hadi. Hedefimiz seksen bin. seksen bin yaparsak video biter. Oo, o neydi? O hareketin elden gitmemesi lazım işte. Tam biraz hızlı ve acayip iyi oynamaya çalışmam lazım şu an. Tamamdır. Aa. Aha. Ay ay. Bu hareketlerin elden gitmemesi lazım işte. İlk siz bakın yine puana. seksen sekiz bin sekiz yüz altmış altı. Hedefimizi geçtik. Hadi hedef doksan bin. Tamamdır. Şu an Prime açtım. O kadar iyi oynayacağım ki. Şöyle. Of, o olsaydı yüz bin olmuştuk bence. Hayır ya. dokuz bin puan geliyordu. Hayır. Her şey elden gitti şu an. Tamam, iyi. Müthiş hareket. Oh, o hareket gitti ya. Yine eliksiz bakın. altmış yedi bin altmış bir. Her puan düşünce kendime tokat atacağım. A-, altmış yedi binin altına düşmememiz lazım şu an.
Ama son gücümle tokat atıyorum. Osmanlı tokadı. Ben bu hareketi nasıl yaptım? O neydi? yüz bin puan olduk mu? Şu an bu çarpı dörtte kalması lazım. Hiç bozulmaması lazım. Tam müthiş devam ediyoruz. Çarpı altı. Tamam. Tamam. Çok iyi şeyler oluyor. Geliyor bomba hareket. Puanımız kaç? iki yüz seksen bin mi? Çarpı sekiz ile birlikte. iki yüz seksen bin. Arkadaşlar iki yüz seksen bin. Bu az bir şey değil. Çok büyük. Hadi iki yüz seksen binin altına düşmememiz lazım ama yoksa yüzüme Osmanlı tokatı vuracağım. Tamam, iyi. Şu az önce yaptığımız şu garip hareketi de yapabilsek switch falan yazmıştı ya. Abo. O hareketi yapsaydık var ya. Tamam, yine çok garip bir hareket oldu. Olmadı. Tamam, şimdi puan düşmememiz lazım. iki yüz seksen binin altına da biz nasıl düşmeyeceğiz ki şimdi? Çok zor olacak. Osmanlı tokatı vuruyoruz yüzümüze. yetmiş altı bin. Tamam, şimdi yüzüme Osmanlı tokatı vurmaya gidiyorum. Arkadaşlar ben sözümü tutarım. iki yüz seksen bin puan yaptık ve onun altına düştük. Şimdi o Osmanlı tokatı yapacağız. Kendi yüzüme yapacağım önce. Bana yazık olacak. Her like bir geçmiş olsun. Kamerayı sabitliyorum. Sağ elimle vuracağım. Elimizi ovuşturalım. Bakın kızaracak gerçekten. Ben bunu neden yapıyorum ki? Bir bu yanağıma bakın. Bir tane daha vuralım, kızarsın. Kızardı ya bence. Kızarır birazdan. Bir de bu yanağıma bakın. Bakın gösteriyorum. Bir de bu yanağıma bakın. Arada fark var bence. Evet, iki yüz seksen bin puan yaptık ve onun altına düştük. O yüzden kendimi Osmanlı tokatı attım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.